Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir hafta on yedi Nisan ve yirmi üç Nisan arası. Evet, çok ilginç bir haftanın içindeyiz arkadaşlar. Çünkü güneş tutulması. Evet, güneş tutuluyor. Beklediğimiz güneş e, tutulmayla geliyor. Şimdi biliyorsunuz güneş e, Koç burcunda ilerliyor. Koç epeydir ateş burçları için çok güzel bir denge. Çünkü yay ve aslanı çok güzel besliyordu. Aslanın karşıt evindeki Plüton'dan da biraz sert etki almasına rağmen yayı, aslanı, koçu, teraziyi, ikizleri, kovayı muhteşem bir şekilde etkiliyordu. Şimdi Perşembe günü yirmisinde e, Greenwich'e göre sıfır dört civarında bir güneş tutulması gerçekleşecek. Dünyanın her yerinde görülmeyecek tabii. Baktığımız zaman Kuzey Kutup. Kuzey Kutup'a yakın olan ülkeler hangisi olabilir? Rusya'nın kuzeyi, Sibirya tarafları, Avrupa'nın kuzeyi ve Amerika'nın kuzeyi. Yani kuzey bölgeleri Türkiye'den izlenmeyecek. Ve tabii ki e, izlenmemesine rağmen etkilerini göreceğiz tabii. Çünkü öncü bir burç. Öncü burçta gerçekleşecek olan ve artı Merkür Retrosu'yla da başlıyor. Yeni ay Koç burcunda, güneş tutulması ve aynı gün bir Merkür Retrosu da Boğa burcunda. Yani ne yapabiliriz? Karman çorman bir şey. Tutulmalar bize ne yapar? Tutulmalar bizim hayatımızdaki olması gereken olguları ortaya çıkarır. Olmaması gereken ve hayatımızdan gerçek anlamda gitmesi gereken konuları da ayıklar, alır, götürür. O yüzden tutulma ile birlikte biraz tedirginlik var. Çünkü özellikle Koç biraz savaşçı bir burçtur ve öncü bir burçtur. Bir şeyleri başlatır, korkusuzdur, cesurdur ve bu yüzden hayatımızda cesaretle ele almamız konular birden karşımıza hepsi çıkacak. Ve tabii ki bunlar bizi birazcık zorlayacak. Özellikle öfkelerimiz, hırslarımız, görmemiz gereken konular, hatta bazı konularda nasıl derleriz, bazı istemediğimiz konular vardır ya, hani gözümüzü kapatırız, kulaklarımızı kapatırız, biraz duymak istemeyiz, sanki akışta kalalım ama duymayayım diyebileceğimiz konular vardır hepimizin hayatında. İşte bu konular tekrar tekrar gündemde bizi tekrar yoracak. Evet, bir yüzleşme, bir karşılıklı bir kesişme. Evet sevgili koçlar, öncelikle kendinize çok dikkat edin. Biliyorsunuz para evinizde de bir Merkür Retrosu başlıyor. Uranüs de var orada. Uranüs'te Merkür Retrosu ve Kuzey Ay düğümü, düğümü parasal konuları size birazcık yavaşlatıyor. Şimdi Jüpiter e, Koç'ta.
Aynı zamanda güneş tutulması ve yeni ay birlikte tabii ki büyük bir kaynama sevgili koçlar. Kabınıza sığmayacaksınız, ani atraksiyonlarınız var, bir şeylerle ilgili ani öfkeleriniz var. Bazı konularla ilgili kendi keşifleriniz var, kendi yolculuğunuz var. Bazı şeyleri ortaya çıkarırken canınız sıkılsa da kendinizi ortaya koyacaksınız. Yani sevgili koçlar, büyük bir savaşa, büyük bir meydan savaşına hazırlanın bakalım. Enerjiniz bayağı sizi yoracak. Ama bu yorgunluk bir sürü başarıyı da beraberinde getirecek. Ben tutulmaların çok böyle afaki bir şekilde olduğuna çok inanmıyorum. Hemen böyle sayıyoruz işte ameliyatlara dikkat edin, trafik kazalarına dikkat edin, kavgalar, gürültüler, boşanmalar. Bütün bunlar olması gereken olaylar da değil. Sadece sizin hayatınızda bazı değer yargılarınız bitecek. Hani böyle öyle zor, kötü olaylarla anlatılıyor ki bazen insanlar tutulmalardan korkuyor. Evet, tutulmalar bize gerçekler yüzleştirir ama sevgili koçlar, bu yüzleşmelerde size artılar da gelecek. Kendinizi kendinizde keşfedeceksiniz. İçinizde uzun süredir bilmediğiniz, görmediğiniz cevherler ortaya çıkaracak. Üstelik e, Yengeç'te de Mars var. Bu da sizin ailenizle ilgili. Evet, aile sorunları ortaya çıkacak. Kaç yıllık bir yüzleşme söz konusu. Biraz dikkatli olmanız gerekecek. Her konu size mutluluk getirmeyebilir. Aile içinde aileyle ilgili olaylar gündeme gelecektir. Ama bütün bunlara rağmen arzuladığınız, çok istediğiniz ve bir türlü sahip olamadığınız konularda karşınıza çıkacaktır. Yani çok fazla gözünüzü korkutmak istemiyoruz çünkü Satürn var, Neptün var ve Neptünle Satürn size bazı konularda sadakatla, istediğiniz konularda da sabırlı bir şekilde çalışmanızı da ortaya çıkaracak. Evet, biraz bugün yılın ilk tutulması karışık bir tutulma ama ne olursa olsun sevgili koçlar, enerjinizi bozmayın. Bekleyin bakalım ne sürprizler olacak ama kendinizdeki o muhteşem enerjiyi de kazanacaksınız ve kendi keşiflerinizde, kendi dehli, dehlizlerinizde çok mutlu olacaksınız diyoruz. Ve sevgili koçlar, dikkatli olalım ama bu tutulmanın da keyfini yaşayalım. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.